Arkadaşlar bugün neredeyiz? Neredeyiz? Neredeyiz?
Ya dur bir dakika, 2 dakika heykel taklidi yapıyorum şurada, adam gibi durmuşum.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Allah.
Bugünkü videomuzda sizlerle Sagalassos Antik Kenti'nde, yani Burdur'dayız.
Antonion Çeşmesi'nin önündeyiz arkadaşlar. Buranın en meşhur yapısı. Buranın değil, bence son yılların en büyük arkeolojik buluntusu. Çok güzel.
Buluntusu mu? <laughs>
Buluntu. Evet, bunlara buluntu deniyor. GoPro'yla buraya niye geldik? Dediğim gibi son yıllarda açıldı burası. Gitgide büyüyor. İnanılmaz bir antik kent. Efes'le yarışır. Çok büyük, çok güzel. Yapılar çok korunmuş. Çeşmeyi aynı tarihteki gibi canlandırmışlar. Çok güzel bir yapı arkadaşlar. Geldiğiniz her saniyeye, geldiğiniz yola, verdiğiniz emeğe değiyor. Milattan önce kuruluyor. Milattan sonra 333'te İskender fethediyor burayı. Bütün kentler olduğu gibi.
Şöyle gösterelim.
Hadi gezmeye devam.
Hadi şimdi geziyoruz. Sen anlat bakalım.
Arkadaşlar depremde burası böyle aynen yüzüstü devriliyor, yatıyor. O yüzden şu an inanılmaz korunmuş halde. Baksanıza. Hani neredeyse %80'i 90'ı tamam gibi. Heykeller falan hepsi ilk günkü gibi.
Evet arkadaşlar, Sagalassos Ören Yeri girişi bu şekilde, müze kartla giriş yapabiliyorsunuz. Çeşme burada görüyorsunuz, dayı abdest alıyor. Yapma!
Da yaptım.
<laughs> Tuvaletler bu tarafta. Şurada da hem hediyelik alabileceğiniz hem de oturup dinlenebileceğiniz küçük market var. Otopark ücretsiz. Magnetler ucuz. Değil mi?
Hı hı. Çok güzelmiş aşkım.
Bu yerdekiler ne peki? Kapatmışlar. Kiremitler.
Bilmem.
Kazı alanına girmek yasaktır diyor ama biz girmiş bulunduk. Aa, duvarda yazılar var bak. Ne yazıyor? Yunanca mı bu?
Latin galiba.
Tam bir turist Ömer'sin.
Turist ne çekiyorum onu da bilmiyorum. Öyle çekiyorum.
Ne?
Bize gözükmüyor ki bir şey.
Ne
GoPro'nun ekranı siyah yani şu an.
Bir şey çekiyorum ama ne çekiyorum bilmiyorum dedi ya.
Yalnız onu bırak, inşallah çekiyor.
<laughs> Hamamın içindeyiz şu an.
İmparator Hadrian'a ait devasa heykelin mermer baş kısmı Burdur Müzesi'nde sergilenmektedir diyor.
Sen şimdi orayı çektiğini mi düşünüyorsun?
Çekiyor musun?
Arkadaşlar şurayı görmeniz lazım. Çok güzel.
Çok güzel bir yermiş gerçekten.
Dağın tepesine yapmışlar antik kenti.
Bir de diyor ya burayı nasıl bulmuşlar oğlum zaten yarısı dışarıda baksana.
Ay düşüyordum. Dikkat et bebeğim.
Dikkat et bebeğim.
Gerçekten çok ama çok güzel. Peki Murat Yavuz, sana bir soru. Eski insanlar neden dağların eteklerini değil de tepelerini tercih etmişler kent oluşturmak için?
Ionia kentleri. Ionia kentleri genelde dağın üstlerine kuruluyor. Bu kentler savaşlardan korunmak için yapılıyor. Baksana havuzu çıkarmışlar. O yüzden dağların tepelerine, güvenlikli yerlere yapılıyorlar. Aa aşkım gel gel. Bak tamam, oturma yeri, havuz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Yasak olan yere lambırt diye daldı. Bak şöyle bir şey var. <laughs> Yasak olan yere daldı ve havuz var burada baktı.
Gerçekten havuzu çıkartmışlar aşkım, baksana kazara. Ama şu an hiçbir şey zarar vermiyor ki, baksana. Çok güzel ya.
Hamamın içerisindeki bu muhtemelen o su dökülen yer var ya, neydi onun adı? Yerin adı ne?
Çeşme.
Hayır, hamamdaki. <laughs> Hamam.
Anlamı mı?
Hamamda su dökülen yerin adı ne? Hani böyle şey kaselerle döküyoruz ya.
Kase.
Ya.
Çok güzelmiş ya.
Bak şimdi şunu bir kanıt olarak görün. Ya ne yazıyor? Kazı alanına girmek yasaktır yazıyor. Murat Yavuz nerede? Kazı alanında.
Girmedim, buradan bakıyorum, bak havuz var burada.
<laughs> Hala girmedim diyor ama girdi. Aa.
Arkadaşlar burası hamam bu arada. Hamamı gezdik. Dönüşte de genel yorumumuzu yapacağız. Burası hamammış. Şimdiye kadar gördüğüm hamamlardan çok farklı bu arada. Gerçekten çok güzel ve büyük. Şaşırdım. Şu an şaşkınlık içerisindeyim.
Genelde antik kentlerde böyle hamamın küçük bir kısmını falan hani çıkartmış oluyorlar.
Veya çok yıkık dökük oluyor ama burada havuz mavuz duruyor yani resmen oturma yerleri duruyor.
Evet.
Yani mini jacuzzi vardı orada ve günümüz jacuzzilerinin aynısı.
<laughs> Jacuzzi mi?
<laughs> Jacuzzi.
<laughs> Onlar da mı jacuzzi diyordu sence?
Yani onlar ne bileyim ne diyordur?
Bak şurada Sagalassos'un kent planı var. Nasıl sorayım? Kime soracağım?
Agora bir alışveriş yeri. Şu anki kapalı çarşı gibi düşün.
He, AVM.
Agora o demek. Aynen İstanbul.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün İstinye Park'tayız.
Agora AVM'sine gidelim.
Bakın. <laughs> Ya sen de bir de antik kente gelmeyeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada şöyle bir hikaye anlatacağım. Beni çek.
Dur ben öne geçeyim.
Hı.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar bu arada şimdi bu arkadaş böyle antik kenti geziyor. Aa wow çok güzel falan yapıyor ya.
<laughs>
Hepsi yalan. Kendisini ben video dışında tabii çok antik kente getirdim. Antik kentlere şöyle bakıyor. Aman taş işte. Taş. Evet, şuna bak diyorum, bilmem ne Nike heykeli falan diyorum böyle Efes'te böyle. Aman taş.
Hayır, Nike heykeline hiç de öyle bir şey demedim. Neden? Çünkü Nike'ı severiz.
Evet ona şaşırdı böyle yaptı. Aa taş.
<laughs> Ya of.
Resimli taş diyor mesela. Resimsiz taş var bir de. Arkadaşlar ses için özür dileriz. Mikrofonları İstanbul'da unutmuşuz.
Allah'tan şu an antik kenti bu saatte gezen iki deli.
Zaten
Sadece bizim sesimizi ve ayak seslerimizi duyarsınız muhtemelen.
burası aşağı kentmiş.
Dikkatli inin diyor.
Yalnız gerçekten çok güzelmiş ya. Şuraya bak.
Şöyle al bakalım.
Çok güzel. Burası aşağı Agora mı?
Aşağı kent. Yaşam alanı.
Aşağı kent. Lower City. Ve İskender Tepesi varmış. Ama tepeyi neden <laughs> kentin en aşağısına yapmışlar? Ceren ve ahiret soruları.
Yani Laura Gore'ymiş harbiden.
Bakın.
Arı var, dikkat et.
Şimdi aşağı ineceğiz.
Güzel ya, böyle içine falan girebiliyor olmam müthiş.
Dikkatli in diyor.
Dikkatli inelim çünkü bunlar sıcaktan kayganlaşıyor.
Dayı düşme.
Nerede kalkıyor
Şöyle dik bir merdivenleri var. Şimdi iniyoruz dikkatlice. Sana düşme dedim de az önce yuvarlanıyordum ben. Nereye giriyorsun?
Bilmiyorum, kapalı burası ama güzel. Baksana, çok güzel.
Burası Lower City. Aşağı Agora kapısı. AVM'ye giden aşağı kapı. Arkadaşlar baksanıza içeriye.
Ve serin anne.
Bayağı serin. Klimaya ihtiyacınız yok.
Mesela şu an hava 50 derece. 50 derecede sizin için antik kent geziyorum.
Sabah 9'da.
Allah aşkına bir like atın ya.
Çok güzel ve çok büyük.
Çok büyük. Arkadaşlar
Yankı yapıyor.
şöyle söyleyeyim size. İnanılmaz büyük.
Biz bu Sagalassos Antik Kenti'ne gelmeye nasıl karar verdik?
Adrian! Yankıyı görüyor musunuz? Başarılı. O zamanki insanlar bunu kullanıyor arkadaşlar. Biz buraya gelmeye nasıl karar verdik? İstiyorduk zaten. Sonra vazgeçmiştik. Sonra yolda dedik ya yolumuzun üzeri. Hem video çekmek istiyorduk burada. İnternette de çok video yok. O yüzden gelirken uğradık. İmparator Tiberius.
İmparator.
İmparator.
<laughs> Ay merdivenlere bakarak inmek lazım. Vallahi düşeriz. Bakayım. Tiberius kapısı. Bu bir imparatorluk kapısıymış. Veya milattan önce 14 ila 37 arasında yapılmış.
Sagalassos'un en ince işçiliği.
Aslında kapının orijinal hali şurada. Bakın. Ama tabii şu an kapıdan çok eser yok açıkçası. İnsanlar o zamanlar daha güzel yapılar yapıyormuş. Şimdiki yapılara baktığın zaman şimdi çok neyse.
Evet. 3000 yıldır, 2000 yıldır neyse ayakta tuttuk yani. Düşün yani.
Çeşme buna benziyormuş yapılan çizimlere göre. Bakıyoruz. Evet. Burası çift taraflı sütunlu bir caddeymiş. Cadde yaklaşık 300 metre uzunluğunda ve 10 metre genişliğindeymiş. Aslında cadde tamamen duruyor. Tam olarak şurası.
Şimdi Antoninius Tapınağı'na gidiyoruz.
Roma döneminden önceki güney giriş kapısındayız yani aslında. Burası da milattan sonra 7. yüzyılda yapılmış. Hadi gelin şimdi bakalım. Kutsal, imparatorların kutsal alanlarına.
Daha yukarıda tiyatro var, çeşme var.
Pazarlık mı yapıyorsun dayı benle? Padişahların kutsal alanına daha gelmedik mi?
Ne padişahı ya?
<laughs> İmparator. Gerçekten çok büyük ve belli rotalar oluşturulması için girişte bir tabela var. O tabelada 1 saatlik, 1,5 saatlik, 2 saatlik, 4 saatlik rotalar oluşturabilmeniz için size sıra sıra nerelere gitmeniz gerektiğini anlatıyor. Çünkü burası başka türlü bitmez. Murat Hoca beni beklemiyorsun. Adam.
Bu taşları diyorum buraya nasıl çıkarttınız? Burada mı oydunuz, ne yaptınız?
Kim?
Büyük ustalık. Burayı yapanlar. Halamgiller yani.
<laughs> Niye sinirlisin ya?
Siz kim diyor? İsim mi istiyorsun?
Evet.
Antonius.
<laughs>
Tiberius var bir de.
Evet ve tiyatroya
Bunu aşağıdan yapmak lazım ama bir deneyelim.
geldik.
Her yerden duyuluyor, görüyor musun?
Duyuyorum. Çok güzel. Ama daha dediğim gibi tamamlanmamış restorasyonu.
Gerçekten şu bugüne kadar çok antik kente gittim.
Manzarasıysa
Hepsine gittim Türkiye'deki hemen hemen. Bir burası kalmıştı. Yani gittiğim en güzel manzarası olan tiyatro. Ve çok büyük. Beklediğimden çok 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 büyük.
evet.
İnanılmaz. 500 kişilik, 1000 kişilik rahat var burası.
Harika.
1000 kişilik var.
Var. Ay. Düşe yazdım.
Belki 1000'den de fazla arkadaşlar, bilemiyorum. Hadi gidelim, çok güzel.
<laughs> Bu kadar mı?
Çok güzel ya.
<laughs> Hadi gidelim.
Buraya gelin.
Hadi gel.